Evet arkadaşlar. Evet. on beş mi, on dört mü, on üç mü? Hiçbir fikrim olmadı. beş dakika videosuna hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir giriş yapmak istedim canım. D N A almam lazım. Yine D N A, yine D N A, D N A da D N A. Yok, yok. D N A, D N A, sürekli D N A. Ha, alın. Kazık. Kazık ya. Aa, hamburgerin tepesine çıktım. He. Birçok kimse çıkamaz ki buraya. Aa, fulleniyordu doğru. Şuraya atacağım. Ay! Atlayamadım. Çok hızlıyım ya, atlayamıyorum. Ya istemiyorum. Git. D N A lazım bana da zaten. X var. on x diyor. Ha, farklı. Aa, kırk ya. sekiz on yedi bu on x. Abi bu ne ya? Ya Eymen Toprak git dedim. Git git. Kabul etmiyorum. Dur, şey almam lazım. Şeye gitmem lazım. Burada fullleyecek ki. Niye gidiyorum ki? Boşu boşuna gidiyorum işte. Aa, fullemedi. Çok değişik. Fulledi. Çok şaşırdım gerçekten. İnanılmaz şaşırdım ya. O nasıl, aa, nasıl fulledi? Çok şaşırdım. Ey yarabbim ya. <laughs> Burada ne kadar veriyorsun? Bir x veriyor mu? Q N ne bir x oğlum? Ee, bana yemek lazım değil. Nasıl yemek lan? En iyi bu değil mi? Aa, ben almamışım, pardon. Pardon ya. Ne kadar veriyor bu? X veriyor mu kardeşimiz? X veriyor mu? Üstümden tır geçti galiba. Aa, altı yüz on yedi Q N değil mi? Aynen. on altı, on üçmüş işte. İşte. D N A gördüm. D N A lazım zaten. D N A açık. Of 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 of. Üçteydim oğlum. Niye ikiye girip duruyorum ben? S P. Bunlar X. S P. S P lazım. S X değil S P. P. Mavi ay. Retro ay. Yaprak ay. Dünya aynı oğlum. Gül ay. Sarı dolunay. Dolunay'a geçiyor var. Dolunay. Dolunayım ben. Kristal.
Ve kırmızı böcek. Kristaldan sonra da böcek geliyor. Sonra burada dolunay geliyor. Aa, bitmeye yaklaşmışız değil mi biz? Ya şey yüzünden şey alamadım. D N A alamadım ya. Aldım ya ben bunu, alsana. Ha? Tak tak. Yarabbim. Um, evet evet. yirmi üç S P diyor. Ey yarabbim. Aa! Yanlış yere gittim ya. <laughs> Ne kadar veriyor lan? otuz sekiz ne ya? Çok az. Buraya gitmem lazım. Evet. Arkadaşlar ben bunu hemen yirmi üç S P yapıp gel. yirmi üç S P yapamam, on S P. Evet, geri geldim. on S P. Satıyorum. Ve on bir o. Nasıl ya? <laughs> Ne? Um, uf. Ha, bunlar benim kafamı karıştırıyor ama. E, bunlara ne çıkmış? Sen. on beş o. Sen. dört o. Sen. Seni alacağım. A, a, niye hala armut? Domates istiyorum. <laughs> Alsana. Heh, almışım. Kaç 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 kaç. Uf of of of. Bu ne? Ha, sen orasısın, tamam. Ben ne diyorum? Of arkadaşlar görüşürüz.